Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren konuda Türkiye Emekliler Derneği'nden, TÜED, önemli talepler geldi. Genel Başkan Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi çağrısında bulunarak, sorunun çözümü için intibak düzenlemesine vurgu yaptı. Aralık ayı enflasyonu sonrasında emeklilere yapılacak zam oranı belirlenirken, gözler ek iyileştirmelerde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devreye girmesiyle beklentiler yükselirken, Ergün en düşük emekli aylığının iki bin yirmi dört yılı için belirlenen net on yedi bin iki Türk Lirası asgari ücret seviyesine çıkarılmasını talep etti. Memur ve memur emeklilerine uygulanacak olan yüzde kırk dokuz yirmi beşlik zamla birlikte emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığını vurgulayan Ergün, TÜED olarak en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanması ve üzerine emekli zammı yapılması taleplerimizi kamuoyu ile paylaşıyoruz. Emeklilerin gerçek çözümü ise intibak düzenlemesindedir. Meclisten talep ve beklentimiz bir an evvel intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemelerin yapılmasıdır dedi. Başkan Erdoğan'ın müdahalesiyle beklentilerin arttığı emekli zam talebini yükseltti. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, asgari ücretin iki bin yirmi dört yılı için net on yedi bin iki lira olarak belirlendiğini hatırlatarak kamuoyuyla taleplerini paylaştı. Memur ve memur emeklilerine uygulanan yüzde kırk dokuz yirmi beşlik zamın emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini artırdığına dikkat çeken Ergün, TÜED olarak en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı yapılmasını talep ediyoruz. Emeklilerin sorunlarının gerçek çözümü ise intibaktır. Meclisten talep ve beklentimiz bir an evvel intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemenin yapılmasıdır dedi. Kazım Ergün, emeklilerin sorunlarına yönelik gerçek çözümün intibak düzenlemesi olduğunu belirterek, meclise yönelik taleplerinin, intibak sürecinin hızla başlatılması ve gerekli yasal düzenlemelerin yapılması olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konudaki girişimlerini beklediklerini ifade eden Ergün, emeklilerin taleplerinin acilen dikkate alınmasını ve sorunların çözümü için adımların atılmasını istedi. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve adaleti sağlamak amacıyla yapılacak düzenlemelerin aciliyetine vurgu yaparak, emeklilerin ekonomik zorluklar içinde mücadele ettiğini ve hak ettikleri değeri alamadıklarını belirtti. Ayrıca, emeklilerin alım gücünü artırmak için atılacak adımların sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal bir sorumluluk olduğunu dile getirdi. Ergün, emeklilerin ekonomik zorluklarını hafifletmek ve onlara daha iyi bir yaşam standartı sunmak için acil çözümlere ihtiyaç olduğunu vurgulayarak sözlerini şu şekilde sürdürdü. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve adaleti sağlamak amacıyla yapılacak düzenlemelerin aciliyetine vurgu yaparak, emeklilerin ekonomik zorluklar içinde mücadele ettiğini ve hak ettikleri değeri alamadıklarını ifade etti. Ayrıca, emeklilerin alım gücünü artırmak için atılacak adımların sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal bir sorumluluk olduğunu belirtti.
Ergün, emeklilerin ekonomik sıkıntılarını hafifletmek ve onlara daha iyi bir yaşam standartı sunmak için acil çözümlere ihtiyaç olduğunu vurgulayarak sözlerine şu şekilde devam etti. Emeklilerimiz ülkenin ekonomik kalkınmasında önemli bir rol oynamış, yıllarca emek vermiş bireylerdir. Ancak maalesef bugün birçok emekli yaşamlarını sürdürmekte güçlük çekiyor, temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. En düşük emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması, adaletsiz gelir dağılımının düzeltilmesi adına atılacak önemli bir adım olacaktır. TÜED olarak sadece asgari ücretle değil, tüm emekli aylıklarına seyyanen zam yapılmasını ve bunun üzerine ek bir emekli zammının uygulanmasını talep ediyoruz. Ayrıca, gelir adaletsizliğini gidermek ve emeklilerin hak ettikleri yaşam standartlarına kavuşmalarını sağlamak için intibak düzenlemesine acil ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Ergün, emeklilerin haklarına verilen önemin altını çizerek, emeklilerin yaşam kalitesini artırmak ve ekonomik zorluklarına çözüm bulmak amacıyla yapılacak düzenlemeler, yalnızca sosyal bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir adalet meselesidir. Cumhurbaşkanımız ve meclisimizden emeklilerin taleplerini dikkate alarak bu konuda gerekli adımları atmasını bekliyoruz. İfadelerini kullandı. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, milyonlarca emekliyi ilgilendiren taleplerini dile getirdi. Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılması çağrısında bulunarak, sorunun çözümü için intibak düzenlemesine vurgu yaptı. Aralık ayı enflasyonuyla birlikte belirlenecek emekli zam oranına odaklanan toplum, Başkan Erdoğan'ın müdahalesini beklerken, TÜED emekli zam çıtasını daha yükseğe taşıdı. Ergün, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve ekonomik sıkıntılarına çözüm bulmak amacıyla yapılacak düzenlemelerin bir an önce gerçekleştirilmesi için kamuoyu nezdinde etkili bir şekilde çalışmalarını sürdürmekte kararlıdır. Ergün, iki bin yirmi dört yılı için belirlenen net asgari ücretin on yedi bin iki lira olduğunu hatırlatarak, en düşük emekli aylıklarının da bu seviyeye yükseltilmesi gerektiğini dile getirdi. Memur ve memur emeklilerine uygulanan yüzde kırk dokuz yirmi beşlik zamın, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini artırdığına dikkat çeken Ergün, bu durumu düzeltmek amacıyla en düşük emekli aylıklarına seyyanen zam ve ek olarak emekli zammı yapılmasını talep etti. Ergün, emeklilerin sorunlarının gerçek çözümünün intibak düzenlemesi olduğunu vurgulayarak, meclisten talep ve beklentilerinin, intibak sürecinin bir an evvel başlatılması ve gerekli yasal düzenlemelerin yapılması olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuya duyarsız kalmayacağına inandığını belirten Ergün, emeklilerin taleplerinin bir an önce dikkate alınmasını ve sorunların çözümü için adımların atılmasını istedi. Ergün, emeklilerin ekonomik sıkıntılarının hafifletilmesi ve daha iyi bir yaşam standardı sağlanması için acil çözümlere ihtiyaç olduğunu vurgulayarak şu sözlerle devam etti. Emekliler ülkenin ekonomik gelişimine önemli katkılarda bulunmuş, yıllarca emek vermiş bireylerdir. Ancak maalesef birçok emekli bugün yaşamlarını sürdürmekte güçlük çekiyor ve temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. En düşük emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması, gelir dağılımındaki adaletsizliği düzeltme adına önemli bir adım olacaktır.
TÜED olarak sadece asgari ücrete değil, tüm emekli aylıklarına seyyanen zam yapılmasını ve buna ek olarak emekli zammının uygulanmasını talep ediyoruz. Ayrıca, gelir adaletsizliğini ortadan kaldırmak ve emeklilerin hak ettikleri yaşam standartlarına ulaşmalarını sağlamak amacıyla intibak düzenlemesine acil ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Ergün, emeklilerin taleplerinin ve beklentilerinin özenle ele alınması gerektiğini vurgulayarak, emeklilerimizin yaşamlarını sürdürebilmeleri ve hak ettikleri saygıyı görmeleri için yapılacak düzenlemeler, yalnızca sosyal bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir adalet konusudur. Cumhurbaşkanımız ve meclisimizden, emeklilerimizin sesine kulak vererek, bu konuda somut adımlar atmasını bekliyoruz. İfadeleriyle konuştu. TÜED, emeklilerin yaşam standartlarını artırmak ve ekonomik zorluklarına çözüm bulmak amacıyla yapılacak düzenlemelere odaklanarak, bu yönde kamuoyunda etkili bir şekilde çalışmalarını sürdürmeye kararlıdır. Ergün, emeklilerin ekonomik zorluklarını azaltmak ve daha iyi bir yaşam düzeyi sağlamak için acil çözümlerin gerekliliğini vurguladı. Ülkemizin ekonomik kalkınmasında önemli bir rol oynayan emekliler, yıllarca çaba sarf etmiş bireylerdir. Ancak, ne yazık ki birçok emekli bugün yaşam mücadelesi veriyor ve temel ihtiyaçlarını karşılamakta güçlük çekiyor. En düşük emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması, gelir dağılımındaki adaletsizliği düzeltme amacıyla atılacak önemli bir adım olacaktır. TÜED, sadece asgari ücrete değil, tüm emekli aylıklarına seyyanen zam yapılmasını ve bunun yanı sıra ek bir emekli zammının uygulanmasını talep ediyor. Bununla birlikte, gelir adaletsizliğini ortadan kaldırmak ve emeklilerin hak ettikleri yaşam standartlarına ulaşmalarını sağlamak amacıyla intibak düzenlemesine acil ihtiyaç olduğuna inanıyoruz. Ergün, emeklilerin beklenti ve taleplerinin ciddiyetle ele alınması gerektiğini ifade ederek, emeklilerimizin hak ettikleri değeri görmeleri ve insanca yaşamaları için yapılacak düzenlemeler, sadece sosyal bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir adalet meselesidir. Cumhurbaşkanımız ve meclisimizden, emeklilerimizin sesine kulak vererek, bu konuda gerekli adımları atmasını bekliyoruz. Şeklinde konuştu. TÜED, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve ekonomik sıkıntılarına çözüm bulmak amacıyla gerçekleştirilecek düzenlemeler için kamuoyu nezdinde etkili bir şekilde çalışmalarını sürdürme kararlılığında.